Ne oluyor komutan?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan ne yapıyorsun lan? Bırak!
Bana bak Kendal. Sana tek bir sorum var. Eğer lafı dolandırırsan ya da bana yalan söylemeye kalkarsan yemin ederim seni bu kez affetmem. Duyuyor musun beni? Bak üzerimde üniforma da yok. Şimdi burada sadece Kendal ve Oğuz var. Anlıyor musun? Yemin ederim bu kez seni mahvederim. Narin'le niye kavga ettiniz? Söyle. Narin'le Fırat abi hakkında ne konuştunuz anlat bana. Narin sana niye silah çekti Kendal?
Sosyete gülü hemen yetiştirdi demek. Tepemden in de anlatayım.
Bana bak. Bu kez elimden kolay kurtulamazsın.
Ne yapayım lan? Bıraksana!
Bana bak. Başından beri Fırat abinin ölümünde bir parmağın olduğunu biliyordum zaten. O gün Narin'le neler yaşadınız, neler konuştunuz hemen bana söyle. Yoksa Narin sana abisinin nasıl öldüğünü mü sordu ha? Anlat, Narin'e ne söylediğine canına kıydı.
Ne diyeceğim lan? Bırak dedim!
Bana bak Kendal. Seni şurada öldürmemem için hemen konuş.
Ee, yeter ulan! Bırak! Kendine gel komutan.
Eğer Narin'in ölümünde bir payın varsa yemin ederim ki seni kendi ellerimle gebertirim.
Ağzından çıkanı kulağın duysun komutan. Üniformana güvenme. Bedeli ağır olur.
Eğer Narin'in ölümünde bir payın varsa hayatımı hiçe sayarım ve seni kendi ellerimle gebertirim.
Kimsin lan sen? Kimsin de Narin'in intikamına soyundun ha? Sen ne hakla bana hesap sorayım? He, aklın sıra faturayı bana kesip kendi vicdanını rahatlatacaksın öyle mi? Ne yapmışım ulan ben? He? Yıllardır beraber yaşadığım teyzem kızıyla kavga etmişiz. O da gidip canına kıymış öyle mi? Elindeki kanıt mı mu? He? Bununla mı suçlayayım beni? Elinde başka ne var? Hiçbir şey yok. Bana bak komutan. Sağdan soldan duyup da bana hesap sormaya kalkma. Burada hesap sorması gereken kişi sen değil, benim. Önce teyzem kızının aklına girdin. Onu boş yere umutlandırdın. Sonra da onu yüzüstü bırakıp evlenmeye kalktın. Zavallı Narin sana inanmıştı. Artık yaptıklarına ne kadar içerlediyse gitti canına kıydı.
Kes sesini.
Ne oldu? Vicdanın mı sızladı şimdi? Kendini rahatlatmak isteyin. O yüzden de beni suçlayın. Narin'in ölümüne benden sebep arama. Bulamazsın. Teyzem kızını ölüme yollayan ben değil, sensin. Narin'in sebebi sensin. Sen. Şimdi de bununla yaşamak zorundasın. Narin, benimle kavga ettiği için değil, senin uçkur sevdan yüzünden canına kıydı.